Başlattık, hadi bakalım ne çıkacak. Bir tane yüz dokuzluk paket patlat be abim. yüz dokuzluk bu ne, artı işareti bilmiyorum. Medo, Arsenal. Düşük verme. Düşük yüz dokuzluk. yüz yedilik Riyaş. Burada sizlerle beraber neler yapacağız? Göreceğiz beraber. Fc Mobile'deyiz yine. Unutmayın bunu. Unutmayın lan ağzını. Bak. Bak. Bu arada hangi genseniz şu anki şu an hangi genseniz yoruma yazın. Ona göre aha paket açıyoruz, hadi bakalım. Bir de beş yüz de buradan üç binlik paket indireceğiz hocam bugün. Bir tane üç binlik paket indireceğiz hocam. Bakalım bundan ne çıkacak? Nah çıktı. yüz bin geç geç hocam hocam geç, tamam anladık. Ya kardeşim sen zaten... Aa! Nefesim kesiliyor bak. Al bunu da kardeşim, eyvallah. Çıkalım buradan hemen. Çık buradan, delirtme beni. Çık buradan. Bu arada size bir şey göstereceğim. Ee, onu göstermeden burada mesaj gelmiş. Uzatmalara, önceki uzatmalardan almışım ama bunu almamışım. Kalmış burada Gündoğan. Bak bugün Gündoğan. Neyse küfür etmesinler arkamda. Ne yapacağım bugün? Ee, bugün değil yani neler yapıyorum? Futbol merkezinde. Ee, futbol merkezinde neler yapıyorum? Bu e, Pot M diye bir şey var. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Ben de olmuyor bu. Bruno, Bruno Fernandes'i takas etmek istiyorum. Almak istiyorum takasla. Kabul etmiyor. Uzaklaştır, hızlı ekle. Kabul etmiyor. Niye bu? Niye bu? İndiregenli yapayım yani burada bak Howard yüz beşlik Howard var. Bu arada hangi karakter, hangi oyuncu daha iyi onu yoruma yazın ki ona göre takasımızı yapalım. Bak elli tane var şu an. Bak şu anda alacağım. Aldı kahramanlar altyapısından tekrardan bir puan, on puan alacağım. Neden soruyorum? Çünkü e, takımı geliştirmem lazım ve hangi oyuncu daha iyi gider takıma bilmiyorum. Siz altta yorumlara yazın ki ben de ona göre bir şeyler yapayım yani. Bir şeyler. Bir şeyler yapayım. Bak buradan geliyorsun hocam. Buradan kahraman fişi on. Eyvallah. Mağazadan alabiliyor muyduk bilmiyorum ya. Bakmak istiyorum kahraman fişini. Kahraman fişi alabiliyorsak aslında güzel olur ha. Bak altmış oldu, tamam mı? Kahraman birleşimine giriyoruz. Tamam mı? Buradaydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bak gördüğünüz gibi Maicon var, Howard var, Thor var, Stan var, Kara Gaher var, Hazard var. Bunlar var. Tamam mı? Bir de kadro B var. Bunun kadro B'si var. Bak gördünüz zaten. Videoyu durdurursunuz yine bakarsınız. Ona göre yorumlara yazın. Bak burada da Matuidi, Nor, Hamskik, tövbe yarabbim, Z Roberto var. Bir de Guti var. Bunlardan hangisini almam gerekiyor onu yazar mısınız aşağıya lütfen bak. Bak şimdi size takımı da göstereceğim. Takıma göre ona göre şey yapın yani. Ben çünkü hangisini alsam kötü gidecek diye hissediyorum. Boşa verecekmişim gibi hissediyorum. O yüzden vermek istemiyorum. Şimdi size takımı göstereceğim. Çıkarsam buradan arkadaşım takımı göstereceğim ben kardeşlerimi, arkadaşlarımı, canlarımı, ciğerlerimi. Çıkın lan buradan. Şimdi bakın kulübe giriyorum, tamam mı? Bakın takım bu. Takım bu. Hayvanlar alemi, alemler alemi, neyse. Takım bu. Bu takıma göre e, bir öneri verir misiniz kardeşlerim benim? Orada gösterdiğim şeylerden hangisiyle takas yapayım? Ona göre ben takas yapacağım çünkü takımın biraz aşaklanması lazım. Neyse. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yine oyuncu takasına geliyoruz. Her zamanki gibi paramızı buradan indirgandi yapıyoruz. Satamadıklarımızı buradan satıyoruz. Tamam mı? doksan sekizlik bunu da satabilirim. Bu gelmiş eyvallah, gidebilir ama gerek yok. Ne yapacağım? Bir yerimi tutacağım. altmış milyon kazandık. Ne kadar paramız oldu? iki yüz milyonumuz mu vardı? iki yüz küsür milyonumuz vardı galiba. Şu an bakıyorum kaç milyonum var. Bakıyorum, hazır mıyız? iki yüz altmış iki milyonum var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz altmış iki milyon param var. Of.
Zengin olmasam da yine de bir akmasa da damlıyor ya valla. Önceki bölümde salak önceki bölümde hatırlarsınız biz salaklık yaptım ve gittim. Hangisini açmıştım lan ben? Bir tane üç binlik yüz bir yüz dokuzluk mu ne vardı, öyle bir şey vardı. Onu açmıştım salak gibi. Şimdi bu günlük B destesini açacağım. Evet, günlük deste B, günlük B destesini al. Bu güzellerden bir tanesi gelse ya. Ah Beckham Beckham böyle Jorinzo Morinzo dokuz yüz dokuzluk. Vermiyor hocam, versene versene, vermiyor vermiyor, bize saplayıp geçiyor, vermiyor. Geç hocam bunları. Bunlar çok da önemli değil. Hazır mıyız? Lütfen kanala abone olun, videoyu beğenin, yorum atın. Açıyorum. Hazır mıyız? Bakın beğenmezseniz size F C Mobile'de güzel şeyler çıkmaz hocam paketlerinizde, tamam mı? Beğenin, yorum atın, hatta sadece beğenin lan, sadece beğenin ee, ve girin F C Mobile'e bir paket açın, bakalım size ne çıkacak. Eminim ki güzel bir oyuncu çıkacak. Hazır mıyız? Açıyorum. üç, iki, bir. Başlattık. Hadi bakalım ne çıkacak. Bir tane yüz dokuzluk paket patlat be abim. yüz dokuzluk bu ne, artı işareti bilmiyorum bunu. M D O Arsenal. Düşük verme. Düşük yüz dokuzluk. yüz yedilik Reach. Oo, yüz yedilik Reach güzel verdi lan bu arada. Aa, beğendiniz mi lan yoksa? Lan oğlum beğendiniz galiba, bak güzel bir şey çıktı. yüz yedilik M D O. Ben bunu nereye koyabilirim ki şimdi? <clears throat> Ben bunu nereye koyabilirim? Hayda, yedekler. Bak burada. Buraya koysam yüz üç oluyor. Buraya koysam yüz üç oluyor. Tor'dan iyi. Buraya koysam yüz üç oluyor. Tor'un yerine mi koysam hocam bunu? yüz ikiden yüz üç yapabiliyorum. M D O bu herhalde. Bunu ne? M D O'luk. Aa, neyse. Bunu böyle değiştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada beş altı milyardan yedi milyara çıktı lan galiba. Tövbe estağfurullah. Güzel oldu ha. Neyse. Bak takımı görüyorsunuz. Ben şimdi e, takım düzenlemesinden bu yüz yedilik M D O olduğu için ben bunu nereye yapmam lazım? Hangisini yapmam lazım bunu? Bakın takım düzenlemesinden hangisini yap? Bak şu an dört dört üç bir ikiyi kullanıyorum, tamam mı? Bunun için hangisini? Bu takıma hangisi gider? Hangi takım düzenleme gider? Onu yazın yorumlara lütfen. Onu yazın ki ona göre bir takım şeyi yapalım, yapabilelim hocam. Yoksa elimizde kalacak takım yani. Uzatmalara girelim bakalım, uzatmalarda ne var? Uzatmalarda bok yok. Biliyorum onu. Yapacak bir şey yok. Şimdi kardeşim uzatmalardan etkinliklere açılırsa gireceğiz. Açıldı, giriyoruz. Etkinliklerden günlük seçimler. Günlük seçimlerden açılmıyor, evet. Açıldı. Evet. Ücretsiz bir tane puan vermedi namussuz. Sıfır puanım var ya. Bir tane puan vermedi ya. Bir tane. Bir tane. Bir tane hayvan eti yemiş. Bir tane vermedi puan ya. Ulan bir tane ver be. Beş puanım olsun lan bari. Benim suçum ne lan? Ha, bunlardan mı açayım oğlum illa? Gideyim illa bunu şey yapın, bunlardan açacağım lan. Açıyorum lan sizin için. iki bin puan lazım. O nereden alıyorduk lan biz? Ha, takaslardan alıyorduk. Alıyorum lan. Bu video için yapıyorum lan bunu. Çıldırttınız lan adamı. Çıldırttınız lan adamı. Bak hocam çıldırttılar beni. Bak şu an çıldırttılar beni. Ne yapıyorum şu an? Bunları hocam seni vereceğim. Bir de seni vereceğim. Tamam mı? Ee, bunlar iki kişilik. Bunları ben satma konusunda üstüne basıp satamam bu arada. Ver bunları. Bunlar zaten Satılamaz oyuncular ver lan bunları, ver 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 ver. Ver hocam, bunlar zaten satılamaz oyuncular. Yüzlükler, yüz birlikler orada zaten. sekiz bin, sekiz bin beş yüz, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, beş bin. Oh. beş bin. Bir tane daha açabiliyorum. Anam, üç tane açabiliyoruz kardeşlerim. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Ne koyacağız hepsini? Hazır mıyız? Hazır mıyız lan? Geliyoruz lan biz. Açıl lan artık. Pusu kuruyor bak, açılmıyor, açıl. Ha? Böyle adam olacaksın. Hazır mıyız gençlik? Hazırız kaptan. Ho falan. Hazır mıyız? sekiz bin beş yüz tane sıfır üç ne olduğunu bilmediğim şey var. Ve iki bin beş yüze açıyoruz. Evet, hazırız. Geliyoruz. Geliyoruz. Geldik. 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 Buna bu ne? Bu ne? yüz birlik bir tane verdin. Hayvan oğlu hayvan. Iıı. Bismillah diyoruz ve yenisini açıyoruz. Haydi bismillah, hadi yüz altı yüz dokuzluk ver bari. Vermiyorsan puan ver bari on beşlik hadi. Hocam biz bu galiba battık. Sıçtık galiba biz. Evet. Arkadaşlar battık. Battı balık yan gider, soktu bize yan gider. Yani yine açıyorum, sıçtık yani, yapacak bir şey yok zaten. Yani bıt, bıt, bıttık. Bıttık yani, bıttık. Puan ver lan bari. Oğlum puan vermiyorsun bari, güzel bir oyuncu ver. O kadar yüzlük yüz birlik oyuncular verdim. Sen bana veriyorsun doksan dokuz. Aa, bari mi illaki? Ha. Şerefsiz bak, hiç puanım yok. Sıfır puan yazıyor ya. Ben bunu nasıl kazanacağım? Ağzına tüküreceğim bak senin oyun. Bak ağzına tüküreceğim senin bak. Iıı, çıl-, çıldırtıyor beni ya oyun. Çıldırtıyor beni oyun ya. En iyi etkinlikler zaten çok bir şey alabiliyoruz ya anasını satayım. dört yüz kırk beş şeyimiz kaldı. Elmasımız kaldı. Battık ya vallahi battık ya. Anasını avradını be. Battık anasını satayım ya. Oo. Ne yapacağız? Gabriel, Gabriel bir şey verdi ama görmedim yani. Bir şey verdi ama görmedim yani. Artık sinirden elim ayağım titriyor yani hocam. Bari yüz sekizlik milleri falan alabileydik böyle ya da Muktami, Odogami, Cigobolomini falan alabilseydik güzel olurdu yani hocam. Bence güzel olurdu. Tots'ta ne var? Tots'ta da yok yok. Division Rivals'ta ne var? Division Rivals'ta yok yok. bin tane bunu alabiliyoruz. iki bin beş yüz tane cevher alabiliyoruz. Fuu, evet. Evet. Evet, ne yapacağız bilmiyorum. Şu an elim ayağım birbirine, ayağım kafama takıldı galiba. Düşünemiyorum bir şey şu anda. beş yüz ulan ah ah. Bir tane olaydı da açardık yetmiş altı. Bir... Kesin var ya yetmiş altı yüz dokuzda açsak yetmiş beş verirdi daha bize. Düşün yani, sınırın altında verirdi bize. Bu kadar güzel yani. Neyse arkadaşlarım, videomuz bu kadardı. Battık. Allah'a emanet olun. Bir dahaki batmalı bölümlerde kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.